Arkadaşlar merhaba, ben Faruk Ürker. Bugün sizlere şu bombaların nasıl patlatıldığını göstereceğim. Üstüne bastığınızda patlıyor arkadaşlar. Bunun yapımını hemen anlatıyorum arkadaşlar. Others'a gelip şunu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yere. Sonra araya shape'e gelip şöyle küçük bir alan çiziyoruz arkadaşlar. Aslında bunun üstüne bastığınızda patlamıyor. Bu alanın içine girdiği zaman patlıyor bu. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi yüksekliğini ayarlayalım. Şu kadar yeter. Entity'ye gelip Triggers'tan araya trigger koyuyoruz arkadaşlar bir tane. Shape'i seçip şunların bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Sonra araya trigger'a bir follow graph açıyoruz arkadaşlar. Araya trigger seçiliyken add select entity diyoruz. Şimdi şu bombayı da seçelim. Bunu da add select entity diyelim. Şöyle yapın arkadaşlar. Bir bakalım olacak mı? Bunda olmadı. Ama bunda oluyor. Bakalım bunu nasıl yapmışım ben ya. Ha, bunu tıklamışım arkadaşlar ben. Karıştırdım arkadaşlar. Unutmuşum. Bunda da hemen aynısını yapıyoruz. Şimdi bakalım. Evet, patladı ama 50 can gitti. Bunun tamamen 100 can nasıl gittiğini yani düşünüyorsanız şuraya gelip bakayım bir dakika, hangisini değiştireyim ben? Şu aşağı in arkadaşlar. Damage. Bunu 1100 yapın arkadaşlar. Ama 100'e kadar en fazla. Ay 1000'e kadar herhalde en fazla. Bilmiyorum ama. Böyle yapın arkadaşlar. Başlayın. Geldiğinizde hemen ölüyorsunuz arkadaşlar. Bomba neredeydi? Ateş edince de patlıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.